Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bekir Hocanız. Ne haber bakalım? Keyifler nasıl? İyi miyiz arkadaşım? Bugün ne yapıyoruz? Üçgende açı diyoruz nihayet. Şimdiye kadarki videolarda açı kavramı dedik. Yok doğruda açı dedik. Etrafında dolandık ama bir türlü üçgenin içine giremedik. İşte bugün o konforlu ve keyifli alana gireceğiz. A B C üçgenin içine bir gireceğiz arkadaşım. Artık çıkarana aşk olsun. dört yıl boyunca inşallah bu T Y T, A Y T serüvenimize kadar üçgenin içinden bir daha çıkmayacağız. Çünkü senin kare dediğinde, dikdörtgen dediğinde, yok işte paralel kenar çember dediğinde, katı cisim dediğinde hepsi nihayetinde nedir arkadaşım? Yapı taşı olarak üçgendir. Ve üçgendeki bütün o Öklit'inden tut bilmem Pisagor'una kadar hepsi üçgende aynen nasıl kullanılıyorsa oralarda da öyle kullanılacak. Dolayısıyla üçgen varsa onlar var, üçgen yoksa Allah muhafaza onlar da yok demektir. O yüzden arkadaşım nedir nedir nedir? Bugünden itibaren başlayan güzel serüven o yolun taşını döşeyecek demektir. Diyoruz ve keyifle serüvenimize başlıyoruz. Haydi bakalım gel. Otağımızı kuralım. Hükümranlığımızı şu üçgende bir ilan edelim arkadaşım. Ondan sonra ey kahpe rüzgar ne yandan esersen es diyelim. Şimdi arkadaşım üçgenin iç açılarıyla başlıyoruz. Bir üçgenin iç açıları öteden beri sen de biliyorsun ki nedir? yüz seksen derecedir değil mi? Evet biliyorum hocam da şunun bir ispatını yapar mısın ya? Yani hep söyleniyor. Evet yüz seksen derecedir diyoruz ama ispatı, nedeni, sebebi nedir bu işin? Bak şu B C tabanına şu A köşesinden bir paralel çizdiğim zaman. Aman Allah'ım hocam gördüm vallahi da billahi şurada bir Z oluştu. Z'nin kolları paralelken iç ters açılar eşittir deyip C'yi buraya. Aynen şurada bir ters Z'miz var. Yine B'yi de buraya atmaz mıyız? Atarız hocam. Ve dolayısıyla şurada oluşan doğru açı. Aman Allah'ım şu işe bak ya. Allah Allah tam da bizim A B C açılarımızın toplamı. Olmaz mı? Evet gel bakayım, ispat bu kadar basit. Bir A B C üçgeninde bak şu merkezdekileri okuman yeterli. B açısının üçte biri, C'nin dörtte biri, A'nın beşte biri birbirine eşit. O zaman ne yapalım? Gel şuraya biz kendimiz hemen bir A B C üçgeni çizelim ve sonra diyelim ki burası A köşesi, burası B, burası da C olsun. Bak şuraya eşittir K dersem arkadaşım bir güzel içler dışlardan A açısı beş K olur. Yazıyorum. C açısı dört K olur. Artık orantıdan bunları gayet iyi biliyorsun. B eşittir üç K olur. Ve peki üçgen iç açıları toplamı yüz seksen olacağı için bunları hızlıdan topluyorum hemen.
beş, dört, dokuz, on iki K eşittir yüz seksen. Sonra vurdum on ikinin, vurdum yüz seksenin beline, K eşittir on beş derece bulundu. Bizden ne istiyor? B açısını istiyor. B açısı kimdi? üç K'ydı. Hemen çağırıyorum. Diyorum ki ey B açısı sen ki üç K'sın, yani üç çarpı on beş bir güzel kırk beş derecesin diyorum. Evet, şöyle küçük mini bir örnekle burayı pekiştirdik. Peki geldik dış açı özelliklerimize. Arkadaşım, şu arkadaş iç açımız. Dolayısıyla buraya ne derim? A üssü dış açımız. Bura B üssü olur. Şurası da, gel şöyle gösterelim, C üssü olur. C'yi biraz yanlış yere koymuşuz harfi. Şimdi arkadaşım dış açıların toplamı üç yüz altmış derecedir. Ama hocam yeniden ve yine neden neden neden? Neden biliyor musun? Ispat çok kolay. Bak, A B C iç açılarının toplamı kaçtır arkadaşım? yüz seksen derecedir değil mi? Onu bir koyalım kenara. Ve peki biz neyi merak ediyoruz? Dış açıların toplamını merak ediyoruz. Bunlara da soru işareti diyorum. Hop topluyorum. Allah aşkına bir baksana dağlar taşlar. A ile A üssünün toplamı nedir? E hocam yüz seksendir. Burada bir doğru açı var. Vay, bir tane yüz seksen artı. B ile B üssünün toplamı nedir? Hocam burası da bir yüz seksen. Çaktın değil mi köfteyi? Burası da C ve C üssü olarak yeniden bir kez daha yüz seksen derece verir. Sağ tarafı da hemen yanı sıra yazdığımız zaman dış açı toplamımıza gel istersen D diyelim baş harfinden. Şöyle ifade etmiş olduk. Hop. Ana iki tane yüz seksen eşittir dış açıların toplamı oldu. Dolayısıyla paşalar gibi dış açı toplamımız nedir arkadaşım? yüz seksen bulunur. Bunu şöyle de düşünebilirsin. yüz seksene elma dersen gökten üç elma düşmüş. Hani masal öyle ya. Bak bir tanesi iç açıların başına, iki tanesi de dolayısıyla dış açıların başına. Anlaştık mı? Hadi bakalım gel. Şimdi buradan da bir örnek diyelim. Bak bu biraz ağırca bir örnek ama sonra bu örnekle ilgili akışta ileride bir sürprizim olacak. Arkadaşım yukarıda verilen A B C üçgeninde diyor ki A üssü C üssü toplamı A artı B toplamının iki katına eşit. Buna göre A bölü C oranı kaçtır? Gel bakalım. Şimdi verileni bir yazıyorum. Diyorum ki A üssü artı C üssü eşittir iki tane A artı B. Eyvallah. Peki bu noktada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz biliyor musun arkadaşım? Buralar iç açılar, buralar dış açılar. Ben şu dış açıları benzesin iç açılara diye şunu yüz seksen eksi A olarak yazsam. Sabırla selametle. Şu arkadaşa da desem ki sen de yüz seksen eksi C ol desem. Ve sonra burayı da dağıtarak devam ediyorum. iki A artı iki B olsa. Topla topla üç yüz altmış.
Bak güzel bir yere varacağız. Şu A'yı gönderdim, şu C'yi de gönderdim. üç A artı iki B artı C olur mu? Oldu hocam. Hocam iyi de gözüm korktu. Hiç korkmasın arkadaşım. Bizim hazır kıta bekleyen bir bilgimiz var. Nedir? Bir üçgenin iç açıları toplamı elbette yüz seksendir. Yazıyorum. A artı B artı C eşittir kaç arkadaşım? yüz seksen. Şimdi bak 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 bana bak. Bizden ne istiyor? A bölü C'yi istiyor. Peki bu sahnede kim yok? B yok. O zaman ama burada B'ler var hocam. Ha işte istenen senden, yani A bölü C oranı senden. Satır arası gizli mesaj diyor ki B'yi yok et. B'yi yok et diyor. Çünkü istenen de B yok. O zaman B'yi yok etmek adına şuraya bir bak. Ana burada iki B var, burada B. O zaman gel şuraya eksi iki ile bir genişletelim. O zaman artı iki B eksi iki B birbirini yok etmez mi? Süper hocam. Şimdi topluyorum burayı taraf tarafa. üç yüz altmış eksi iki çarpı yüz seksen, orası da eksi üç yüz altmış yapar. Birbirini sıfırlar, eşittir. Bak üç A burada eksi iki dağıtarak konuş. Eksi iki A ne yaptı? A bıraktı. Peki iki B eksi iki B sıfır bıraktı. Ve nihayet C eksi iki C ile toplanınca eksi C bıraktı. Hocam çok iyi ya. sıfır eşittir A eksi C. Buracıktan at bu tarafa, A eşittir C gelir değil mi? Peki bizden ne istiyor? A bölü C oranı. O zaman A bölü C oranı da bir güzel bir olarak bulunur. Gel bakalım, gel bakalım. Dış açılarla ilgili bir güzel özelliğimiz daha var. O da şudur. İki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Bak burası A artı B'ye eşittir. Anlaştık. Ya da şuraya da yazarsak küstürmeyelim. A artı B eşittir C üssüdür deriz. Yani hep öteden beri aslında duya geldiğini söylüyorum. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açının toplamı. Komşu olmayan kelimesini öğrenci takıktır her zaman. Komşu olmayan ne demek hocam? Komşu olmayandan kasıt şudur arkadaşım. Bak yani A'nın komşusu olan, B'nin komşusu olan değil de üçüncü köşenin dış açısına eşit. Anlaştık hocam. Peki de neden hocam neden? Neden olacak? Kaplumbağa deden. Bak şimdi. Şuradan yine bir paralel attım. Atmadım ya, vazgeçtim. Vallahi öyle bir paralel atmam. Niye atmam biliyor musun? Bunun ispatı çok kolay. Hiç oraya gerek yok. Ben şu açıya C desem. Biliyorum ki iç açılar toplamı kaçtır arkadaşım? yüz seksen değil mi? Peki aynı şekilde şurada bir doğru açı var. Hani henüz burayı bilmiyoruz, öyle diyelim. E bu doğru açının toplamı da yüz seksen. Demek ki C üssü ile C'nin toplamı da yüz seksen. E buracıktan bu iki bilgi birleşirse A artı B artı C eşittir C üssü artı C. Sonra vurdum beline C'nin, vurdum beline C'nin. Gabak gibi ne çıktı arkadaşım? A artı B eşittir C üssü olarak Tüm ihtişamıyla gözüktü. Peki gel bakayım gel bakayım. Bundan sonra dört yıl boyunca tüm öğrencilik hayatında geometride hiçbir zaman yakanı bırakmayacak. Yoruldun hocam, bir sus soluklan. Bakışı veriyorum arkadaşım. Nedir biliyor musun? En güzel geçiş iki iç bir dış diyeceğiz arkadaşım. Bak iki iç bir dış. Bu o kadar böyle yakamızı bırakmayacak. O kadar böyle çıkarıp çıkarıp bozdurup harcayacağımız bir söylem olacak ki. O yüzden merasimle senin için sloganlaştırıp diyorum ki en güzel geçiş iki iç bir dış. Hocam bu kadar mı önemli ya? Aynen o kadar önemli. Çünkü geometride arkadaşım açı transferi çok önemlidir. Açı transferi yaparken de oyalanmaman lazım. Yani A'yı B'yi C'yi toplayacağım. Ee, bu ikisini toplarım yüz seksenden çıkarıp burayı. Uzun, uzun olur. Akşam olur. Hiç uğraşmayacaksın. Hızlıdan hemen kolaydan. Ana bu ikisini toplarsam burayı verir lan diyeceksin. Tamam. Sonra da diyeceksin ki ortanca üçgendeyiz. Burayla burayı toplarsam da ahan da şu açıyı verir. Sonra sonra sağdaki üçgendeyim. Bununla burayı da toplarsam bana en dıştaki açıyı verir diyeceksin. Bu söyleme alışacaksın arkadaşım. Evet, gel biraz pratik yapalım. Seni alıştırmaya başlayayım. İstenen x açılarını örneklerde bulunuz. Bak tutup da e, buranın toplamı yetmiş artı x. E, bir de C açımız var burada. Toplarım yüz seksen. Ondan sonra yetmiş. Ya akşam olur. Uğraşma. Bu ikisini bir toplarım. Çat yetmiş artı x'tir. Anlaştık mı? Geldim buraya. Bu ikisini toplayınca bu olmuş. Ama bize içteki açıyı soruyor. Yani aslında içeri doğru bir yolculuk var. Madem bununla bunun toplamı x'tir, o zaman filmi geri sarıp yürüdüğümüzde ben x'ten otuzu çıkarırsam aranan açıyı bulurum. Demek ki bak soruları çok karşına gelecek. Dışarıdan içeriye girerken de ne olur ve lütfen şunu yapıyorsun arkadaşım. Dıştaki açıdan içerideki açıyı çıkarıp öbürünü buluyorsun. Tamam. Evet, istenen açıyı bulunuz. Arkadaşım en güzel geçiş iki iç bir dış. Burası A artı yirmi olur mu? Oldu. Bir kez daha. Ortanca üçgendeyim. Toplarım ve toplarım üç A etmez mi? Eder hocam. Yazıyorum. Gel şuraya yazalım. otuz artı ne yaptı? A artı yirmi yaptı. Gördün? Vay hocam hemen şurada işlemini yapacağım. üç A eşittir otuz artı A artı yirmi. Vurdum A'nın beline. Çat vurdum üç A'nın beline. iki A eşittir elli oldu. A buracıktan yirmi beş derece bulundu. Peki A yirmi beş ise üç A ne yapar arkadaşım? yetmiş beş yapar değil mi? Şurası. E, peki yeniden ve bir kez daha bu iki zımbırtıyı toplarsam burası da yetmiş beş artı on, bir güzel seksen beş derece olmaz mı?
Çok keyifli değil mi? Vallahi de billahi. Ben çok keyif alıyorum. Ee, hele de dediğim gibi dersin başında söylediğim gibi üçgende açıya geçmişiz ki o kimse tutmasın Bekir Hoca'yı. Dadından yenmez bir serüvendeyiz ona göre. Hocam bir dakika, ben bu soruyu biliyorum, demin çözdük. Ha, sana demiştim hatırla. Bu soruyla ilgili sürprizim olacak diye. Şimdi o noktadayız. Hani hani biz bunu çözdük. Yok işte eksi iki ile çarptık. Yok taraf tarafa bu ne ya falan dedi bazılarınız belki çözüme. Arkadaşım işte en güzel geçiş iki iç bir dış kavramının söyleminin değerini anlayacaksın şimdi. Bak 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 sihirli dokunuşla upuzun çözümü nasıl da nasıl da e, ya söylemesi ayıp. İlk defa Ramazan'da gündüz video çekiyorum. O yüzden böyle biraz ağız kuruluğu var, dudak yapışıyor, idare et arkadaşım. Enerjim bir tık da düşük olabilir, sağlık olsun. Şimdi kaldığım yerdeyim. Ne diyorum? A üssü artı C üssü toplamı iki tane A artı B idi değil mi? Ve o uzun söylemi bak şimdi nasıl kısaltıyoruz. Arkadaşım en güzel geçiş iki iç bir dış dedik ya. Ve şurayı da bir güzel markerlıyorum. Bak bak bak. A artı B yani bu ikisinin toplamı iki iç bir dış söyleminden buna eşit değil midir? Evet hocam. O zaman yazıyorum. A üssü artı C üssü iki tane nedir? Adın gitsin lakabın gelsin diyorum. A artı B yerine C üssü yazıyorum. Hocam bir dakika. Allah aşkına. A üssünü yalnız bırakırsan aman Allah'ım vallahi inanasım yok. O kadar uzun çözüm bu kadar kısalacak mı? At bu C üssünü bu tarafa. Vay. A üssü eşittir C üssü geldi. Demek ki bu açı buna eşit. O zaman bir güzel burası da buna eşittir. Yani A eşittir C olur. Ve buracıktan da A bölü C oranı bir kez daha tüm ihtişamıyla bir olarak karşımıza çıkar. Gördün değil mi en güzel geçiş iki iç bir dış söyleminin değerini? Hocam vallahi inanılmaz. Evet, çarpıcı bir örnek olsun dedim. O yüzden hem orada hem burada bir uzun bir kısa çözdüm. Evet, yukarıdaki A B C üçgeninde x'in değeri kaçtır? Arkadaşım beni bak. Verdi bunu, verdi şunu. Sonra dedi ki eşittir şu dış açıya. E o zaman topla gel. Elinden tutan mı var hocam? iki iç bir dış diyeceksin. Cevaba bir güzel gül oynaya varacaksın. Eşittir üç x artı yirmi. Sonra sonra topladım ve topladım. Yo, evet evet toplayalım. dört x burası ne bırakır? Eksi yirmi. Burası da şu yirmiyi güzel yapamadın hocam. üç x artı yirmi. Sonra attım tuttum derdim çattım. üç x'i buraya salladım. Eksi yirmiyi şuraya. dört x eksi üç x eşittir yirmi artı yirmi mi oldu tekrardan?
Aynen öyle. X'imiz de böylece kırk derece olarak bulundu. Yukarıda verilen şekilde X, Y, X ve Y açılarının toplamı kaç derecedir? Şimdi öncelikle eğer açıortay varsa soruda arkadaşım senden istediğim şudur. Bir zahmet üşenmeden onlara bir başta böyle isim veriyorsun. Gel biz buna A diyelim. Sonra en güzel geçiş iki iç bir dışta serüvenimizi bu tarafa doğru başlatıyorum. X'imiz altmış artı A olur mu? Oldu hocam. Ve yine bu üçgendeyim. Bu tarafa doğru gidiyorum. X ile A'yı toplarsam Y'yi vermezdim. Bak şu açıyla bunu topluyorum. Dikkat et. E hocam X zaten altmış artı A'ya döndü. Bir A daha eklersen altmış artı iki A olur. Süper. Ve nihayet içteki, e, özür dilerim en sondaki üçgendeyim. Oradan da artık şunları topluyorum. Dikkat et. Burayla buranın toplamı da yüz yirmiyi şurayı vermez mi? Hemen hemen diyorum ki altmış artı iki A, onu buraya yazıyorum. Artı A eşittir yüz yirmi. Aa, burası üç A bırakır. altmışı da buraya sallarım. Bir güzel üç A'mız altmış derece olarak bulunur. Finalde de vurdum üçün, vurdum altmışın beline, A eşittir yirmi derece olur. Bizden ne istiyor? X Y toplamını. E biz X'i ne bulduk? altmış artı A bulduk. Hemen koyuyorum yerine. A yerine yirmi yazınca altmış artı yirmiden X'imiz seksen derece olur. Aynı şekilde Y'mizi de A yerine yirmi yazdığımı gör. altmış artı iki kere yirmi kırk etti. yüz derecede Y'miz bulunur. Dolayısıyla X artı Y toplamı da seksen artı yüzden düz söyleyip ters yazan Bekir Hoca eşittir yüz seksen derece bulunur arkadaşım. Evet, gel bakalım iç bükey dörtgende açı. İç bükey dörtgende ne hocam deme, hiç korkma. Hani normal dörtgenler böyledir ya. İç bükey dediğimizde işte şöyle meymenetsiz bir yapıdır. Bu kurala füze de diyoruz, roket de diyoruz. Yok işte ne bileyim başka bir iki adı daha var. Ee, dilediğini söyleyebilirsin, sıkıntı yok. Arkadaşım füze kuralımız şudur. Senin bu iç bükey dörtgende köşede duran şu üç köşede duran açılarının toplamı ahan da şu göbekteki x açısına eşit olur. İyi de hocam neden? Yine neden? Yine neden? Kaplumbağa dedem bana sebebini söyle Allah Allah. Bak şimdi bak. Hop. Şu oluşan üçgende bak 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 şu üçgene bak. A ile B'nin toplamı şurayı vermez mi? E verir hocam. O zaman bir güzel yazalım. Burası A artı B oldu. Yeniden şu junior küçük üçgenimizde evet bu kez C ile A artı B'nin toplamı x'i ver. Hocam ya vallahi bulmaca gibi ya. Allah Allah. Gerçekten.
Gözümü korkuttuğum şey halbuki burnumun dibinde bir o kadar kolaymış. A artı evet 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 x eşittir. Topla ve topla en güzel geçiş iki iç bir dış. A artı B artı Y. Ispat tamamdır arkadaşım. Hadi bir iki örnekte bundan çözelim ve dersi bitirelim. Vallahi ben de kurudum ya. Aham da bu da boğaz vallahi. Bu da dudak yani kurudu. Ne yapalım? İster uzun yoldan yap. Gel hatta önce öyle bir yapalım. En güzel geçiş iki iç bir dış. Yani Bekir hocam der ki altmış otuz daha burası doksandır. Ve sonra bir kez daha doksan yirmi daha burası bir güzel yüz ondur derim. Sorunun fişini çekerim. Lakin hocam izninle bu arkadaşı hatta şöyle bir ekranı silip öyle yapalım. Formülden yapmak istiyorum. Daha demin öğrettin. Üç köşe bir göbek dedin hocam. Köşedeki üç iç açının toplamı göbekteki açıyı verir. altmış artı otuz artı yirmi. Ya aslına bakarsan çözüm de yok da tek satırlık işlem. Sadece nedir? Bir görsel böyle gözüne zihnine çalsın, bilinçaltını oluştursun diye. X eşittir yüz on derece bulunur. Evet, artık final sorumuz. Şekildeki E F C, E B C yani şu açılar dik açılar olduğuna göre X artı Y kaçtır? Gel hemen şöyle bir nokta koyalım. Bunların dikliğini ilan edelim. Önce nereden başlayalım biliyor musun? Y açısıyla başlayalım. E A B üçgenine bak. Hemen o dik bu dik yapıyorum. Bura doksan ise burası da doksan mıdır? Evet hocam. Peki Y artı yirmi beş artı doksan yazıyorum. Bak şimdi uzun söylüyorum ama birazdan kısaltacağım. Hiç buraya bulaşma diyeceğim. Daha hızlı nasıl yaparsın onu söyleyeceğim. Eşittir yüz seksen. Sonra topla burayı yüz on beş. Y artı yüz on beş eşittir yüz seksen. At bu tarafa yüz seksen, e, yüz on beşi. Ne olacak arkadaşım? Ya hocam gerçekten her açıyı bu kadar uzun mu bulacağız ya? Kısası yok mu? Var. Gel gel. Diyorsun ki arkadaşım dik üçgene dair ilk pratik bakışımızı veriyorum. Diyorsun ki ya yüz seksen dediğin, yüz seksen dediğin kaç tane doksandan oluşuyor? iki tane doksandan, doğru mu? Bir doksanı bu almadı mı? Ha, o zaman dar açılara yani şu ikisinin toplamına zaten öbür doksan kalır. Ben o zaman doksandan yirmi beşi çıkararak mı bulayım hocam y'yi? Aynen öyle. doksan eksi yirmi beş diyorsun. Hiç şuraya bulaşmadan bir güzel altmış beşi erkenden buluyorsun. Tamam mı? Her zaman dik üçgende dar açılardan birini verince diğerine doksan eksi deyip tümlerinden ulaşıyorsun. Tamam. Şimdi gel bakalım gel. Şu üçgendeyim. E F D üçgeninde. Aa hocam hiç uzatma valla. En güzel geçiş iki iç bir dış. Bura doksan, bura yirmi beş. Paşalar gibi toplarım. yüz on beşi bulurum diyorsun. Burası da yüz on beş derece. Ve bizden ne istiyor arkadaşım? Hocam ne istesin? Y ile X'in toplamını istiyor. O zaman bir güzel altmış beş artı yüz on beş. Ben öyle bir kurudum ki hiç sorma gitsin. Eşittir yüz seksen diyorum. Videonun da sonuna geliyorum. Bekir Hoca videonun sonuna geldiğine çok mutlu. Arkadaşım bir sonraki videoda görüşene kadar kendine iyi bak. Bay bay.